Sayın Valim, değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, aramızda bulunan İzmir Ticaret Odası başta olmak üzere İzmir'imizin odalarının, meslek kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri ve siz değerli katılımcılar. Bugün bu kıymetli ortamda bu değerli fikirle şehrimizin ve aslında bir ölçüde de ülkemizin sporla ilgili politikalarını konuşmak üzere siz değerli Hazirun'la bir arada olmak bizler için bir onur. İzmir Büyükşehir Belediyesi adına ve kendim adına sizlere hoş geldiniz diyor, sevgi saygılarımı sunuyorum. Yaklaşık 6 ay oldu göreve başladığımızdan beri kentimizdeki eksiklikleri tamamlamak ve yaralara pansuman olmak için hızla harekete geçtik. Acil dokunulması gereken kısımlara müdahale ettikten sonra şimdi nitelikli ve kalıcı çözümleri İzmir'e sunmak için ihtiyaç duyulan planlamaları yapıyoruz. Bu zirve de İzmir için en önemsediğimiz konulardan biri olan spora ilişkin yapılacakların planlanması açısından son derece değerli. Ortak aklı kullanarak tespit edilen sorunları birlikte değerlendirip planlamayı birlikte yapacağız. Burada yer alan kıymetli spor insanlarımız şunlar yapılırsa uygun olur diyecek. Biz görev telakki edeceğiz ve olanaklarımız çerçevesinde hemen harekete geçeceğiz. Bir süre sonra dönüp bakıldığında İzmir Spor Zirvesi'nin ne kadar önemli olduğunu, buradan doğan fikirlerin kenti ne kadar değiştirdiğini çok daha iyi göreceğiz. Katılımınız için, İzmir'e bir şeyler katma isteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İzmir'in çok başarılı sporcuları var. İzmir'in organizasyon becerisi yüksek yöneticileri var. İzmir'in pek çok tesisi ve olanakları var. İzmir aslında tarihsel olarak her zaman bir spor kenti olmuş ve buradan gelen bir karakteristiği var. İzmir'de sporun gelişimine katkı vermek isteyen, omuz vermek isteyen iş insanları var. Kamu kurumlarını paydaş haline getirmeye çalışan kamu yöneticilerimiz var. O zaman geriye doğru plan ortaya koymak ve kararlılıkla bunu harekete geçmek bize görev olarak düşüyor.
Her alanda olduğu gibi sporda da yerel yönetim olarak yarınlara ilişkin kalıcı işler bırakacak vizyonla hareket etmeyi öncelik olarak belirledik. Bunun için İzmir Spor Zirvesi'ne benzeyen toplantıları sürdüreceğiz. Gençlik ve Spor Daire Başkanlığımızdaki arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptılar ve pek çok toplantıyı, pek çok çalıştayı bu çalıştayı takiben ardı ardına düzenleyecekler. Bu şekilde İzmir'in spor eylem planını belirleyecek, bu eylemleri önümüze koyacak ve kendimize yol haritası çizeceğiz. Düzenleyeceğimiz çalıştaylar için şimdiden ilgili olan herkesi ve özellikle akademisyenlerimizi hazır olmaya davet ediyorum ve onlardan destek beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Bize omuz vermek isteyen hocalarımız, değerli spor insanlarımız lütfen hazır olsunlar. Hangi ilçemizde hangi spor branşlarına yönelik hizmet verebileceğimizi gösteren spor envanterimizi kolayca erişebilir duruma getiriyoruz. Bu envanterden yararlanarak bir spor haritası oluşturacağız. Projelerimizi bu haritanın ışığında daha hızlı hayata geçireceğiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetenler olarak kamunun kaynaklarını en doğru şekilde sporun politikalarını geliştirmede de kullanacağız. Sorumluluğumuz aslında en çok sosyal adaleti sağlamak üzerine. Sporda da sosyal adaleti sağlamak için büyük çaba içerisinde olacağız. Ekonomik imkansızlıkların bizi sporda geride bırakmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Fırsat eşitliğini sağlayabilmek için yürütmekte olduğumuz pek çok proje var. Geçtiğimiz hafta tanıtımını yaptığımız bir aktivitemizde 30 ilçemizdeki yaklaşık 1500 okula, 1500'den fazla okula spor malzemesi desteğinde bulunduk. Burada çok sayıda branşta çocuklarımızın eksikliğini hissedebilecekleri malzemeleri onlara temin edip okullarımıza ulaştırdık. Toplamda yaklaşık 22,5 milyon lira bedeli olan bu yardımla yüz binlerce çocuğumuza ulaşmaya amaçladık. Daha fazlasını da yapmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere amatör spor kulüpleri haftasının içindeyiz. Asla yalnız bırakmadığımız amatör kulüplerimize 6 milyon lira civarında bir spor malzemesi, 15 milyon lira civarında bir nakit desteği ve yaklaşık 2 milyon lira civarında da su desteği vereceğiz. Buca sporumuzun, Altınordu'muzun altyapısından yetişen, Avrupa'da milli takımlarımızla bizi gururlandıran yeni Salih Uçanların, Cengiz Ünderlerin, Çağlar Söyüncülerin yetişmesi için biz de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Çocuklarımızın spor dallarına yatkınlığını bilimsel ölçümlerle belirleyerek daha sonra onları doğru yönlendirmek için sportif yetenek ölçümü yapıyoruz bir tesisimizde. Bu ölçümle belli bir spor dalına yatkınlığının fazlaca olduğunu saptadığımız çocuklarımıza bundan sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Okulu'nda ücretsiz eğitim olanağı sağlayacağız ve o çocuklarımız büyüyüp şampiyonluklar kazanana kadar onların yanında olmaya devam edeceğiz. Kentimizin köklü spor kulüpleriyle de işbirliği yaparak benzer bir desteği onlardan da aslında bekliyoruz. Yakın zamanda buna ilişkin resmi adımları atacağız. Ücretsiz eğitim almaya hak kazanan öğrencilerimizin okullarında da başarılarını artırmak için onlara iyi not alma şartını da getireceğiz. Altınordu Kulübümüzün çok beğendiğim bu felsefesini biz de benimsiyoruz. İyi birey, iyi vatandaş, iyi sporcu olmalarını istiyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübümüzün sporcu yetiştirme hedefiyle sürdürdüğü çalışmalarını bu şekilde ileriye götüreceğiz. Çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan uzak durması ve sporu yaşamının bir parçası haline getirmesinin yanı sıra ülkemize özellikle milli takımlarımıza lisanslı sporcular kazandırma önceliğine odaklanacağız. Son olimpiyatlarda istediğimiz sonuçları alamadık. Ama 2028 ve 2032'de bu manzarayı tersine çevirmeyi, çok daha fazla temsil edilmeyi, İzmir'e madalya getiren sporcularımızla Kordon'da kutlama yapmayı hayal ediyoruz. İzmir'i gerçek bir spor kentine dönüştürmek istiyorsak, sporu görünür kılmak, spor kültürünü ve bilincini yaygınlaştırmak zorundayız. Avrupa Spor Haftası'nda buna dair pek çok şey yaptık. Vapur seferlerimizde egzersiz eğitimleri başlattık. Cumhuriyet Meydanı'nda çocuk atletizm şenliği düzenledik. Buca ve Karşıyaka'daki yeşil alanlarda ücretsiz halk oyunları atölyesi başlattık. Spor ve sağlıklı yaşamın kentin her yerinde hissedilmesi için gayret gösteriyoruz. Yakında açık alanlarda spor malzemelerini ücretsiz olarak İzmirlilerle buluşturduğumuz konteynerlarımızı göreceksiniz. Vatandaşlarımız parklarımızda, sahillerimizde bu noktalardan kimlik kartlarıyla gerekli malzemeleri alıp hemen spor alanına geçebilecekler. Sağlıklı yaş alma merkezlerimizde yaşlılarımızla yaptığımız egzersizleri de daha fazla vatandaşımızla gerçekleştireceğiz. Eşrefpaşa Hastanemizdeki sporcu sağlığı birimimizi de güçlendireceğiz. Aktif bir Spor İzmir mobil uygulamasına sahibiz. Yapay zekadan daha fazla yararlanarak bu uygulamayı da geliştireceğiz. Her İzmirlinin cep telefonunda bulunan ve sık kullanılanlarında yer alan bir uygulama olmasını istiyoruz. Bunun için çalışacağız. Sivil toplum kuruluşlarımız ile birlikte Spor İzmir üzerinden yurttaşlarımızı hem spor yapmaya hem dayanışma içerisinde olmaya çağıracağız. Teknolojiyi sporda kullanmaya değinmişken İzmirli gençlerimize şöyle bir müjde de vermek isterim. Yakında e-spor alanında da çok daha aktif bir İzmir göreceksiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e-spor faaliyetlerini de artıracağız. Yerel bazdaki projelerimizin yanında İzmir'in sporunu uluslararası düzeyde ilerletmek için de farklı spor dallarında yarışmalar düzenliyoruz. Çok başarılı bir 9 Eylül Uluslararası Yarım Maratonu düzenledik. 2025 yılında da her yıl gerçekleştirdiğimiz Maraton İzmir var. Bunun için hazırlıklarımız devam ediyor. Uluslararası Kadınlar Su Topu Turnuvası'na ev sahipliği yaptık. Belediyemizin kulübünün sporcuları şampiyon oldular ve bizi gururlandırdılar. Down sendromlu sporcularımızın da uluslararası başarıları göğsümüzü kabarttı. Sporda çok büyük bir potansiyeli olan İzmir, bir spor kenti olmayı ve bol bol gururlanmayı fazlasıyla hak ediyor. Yazın Avrupa Futbol Şampiyonası'nda futbol milli takımımızı meydanlarda heyecanla izledik. Olimpiyatlarda kadın voleybolcularımızın ve diğer branşlardaki sporcularımızın müsabakalarını büyük bir heyecan ve coşkuyla takip ettik. Doğru bir stratejiyle uluslararası arenada da daha fazla sporcuyla ve takımla yer alıp daha fazla sevinç yaşayacağımıza da yürekten inanıyorum. Bunu bu dönem sizlerle birlikte el birliğiyle başaracağız. Tüm spor faaliyetlerinde sporun dostluk ve kardeşliği beslemesi gerektiğini de vurgulamaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Hangi branşta olursa olsun müsabakalar sonuçta bir oyundan ibaret.
ve oyun kurallarının içinde kalmak gerek. İzmir Büyükşehir Belediyesi oyunu kurallarına göre oynayacak ve kural dışına çıkmamayı ortak bir kültüre dönüşmek için mücadele edecek. Dünyada uygulanan ve başarıya ulaşan tüm modellerden faydalanacağız. Farklı ülkelerdeki spor projelerini inceleyerek ülkemize ve kentimize en uygun olanları burada hayata geçireceğiz. Avrupa Birliği ile ortak projeler oluşturarak hibe modeliyle kurumumuza olan maliyeti azaltıp kentimiz sporuna en üst faydayı sağlayacağız. Yineliyorum, tüm paydaşlardan destek bekliyoruz. Bu zirveyi birlikte düzenlediğimiz İzmir Ticaret Odamızın kıymetli başkanı Sayın Mahmut Özgener başta olmak üzere iş dünyamızın da gerekli destekleri vereceğinden hiç şüphem yok. Sporumuzu da ekonomimizi de hep birlikte ayağa kaldıracak, hep birlikte büyüyeceğiz. Aynı şekilde devlet kurumlarımızın değerli yetkililerine de elimizi uzatmaktan ve onların bize uzanan ellerini ivedi şekilde sıkmaktan asla geri durmayacağız. Tesisleşmeyi daha ileri seviyeye taşımak için birlikte hareket etmeye çok ihtiyacımız var. Önce burada birlikte yürüyeceğiz. Sonra yetişen sporcularımızın maçlarını meydanlarda izleyip galibiyetlerde birbirimizi kutlayacağız. Hatta uluslararası organizasyonları düzenlemeye aday olup bu hakkı elde edeceğiz ve başarımızı hep birlikte kutlayacağız. Bir tesis kazandırmak elbette çok maliyetli. Bunu yapabilmek için gerekli şartları oluştururken mevcut tesislerimizi de daha verimli kullanmayı değerlendireceğiz. Örneğin belediyemizin bazı yoksul mahallelerimizde yer alan tesisleri var. Bu tesislerde uzman spor eğitimcilerimiz de var. Okullara da çok yakınlar. Ancak genelde böyle bir uygulama olmadığı için okullarımız ve beden eğitimi öğretmenlerimiz derslerini bu tesislerde yapamıyor ve bununla ilgili adımlar atmamız gerektiğini düşünüyoruz. Sporda da diğer konularda da İzmir'de bu iş bu şekilde daha iyi yapılabilir diyen kim varsa onu dinlemeye, onun önünü açmaya, ondan gerektiğinde görev almaya hazırız. Bu anlamda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve spor ekibine omuz vermenizi bekliyoruz. Bu toplantının düzenlenmesinde emeği geçen herkese verecekleri değerli katkılar için şimdiden tüm spor insanlarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İzmir Spor Zirvesi, İzmir'in sporunu ve sporcularını zirveye taşımanın en önemli adımlarından biri olacak. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, çok kıymetli başkanlarım, değerli milletvekillerimiz, spor dünyamızın gönüldaşları, çok değerli sporcularımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en içten duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, dünyanın en özel, en güzel şehirlerinden birindeyiz. İzmir'deyiz ve çok özel bir gündemle birleştiren, iyileştiren, dönüştüren bir olgu olan spor gündemiyle bir aradayız. Ben bugünkü bu güzide birlikteliğin, bu anlamlı buluşmanın başta İzmir'imize ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tabii bugün burada spor dostları var. Spora gönül verenler var. Sivil toplum olarak, kamu olarak, siyaset olarak, yerel yönetim olarak sporu seven, spora ilgi duyan, spor için çalışan insanlar var, dostlar var. Ve bununla birlikte ay yıldızımızı, şanlı bayrağımızı dünyada dalgalandırma mücadelesi veren sporcularımız var. Olimpik sporcularımız var, paralimpik yıldızlar var. Ben her bir sporcumuzu, her bir yıldızımızı, şampiyonumuzu gönülden selamlıyorum. Gençler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii İzmir özel bir şehir. Sadece spor alanında değil, her alanda marka bir şehir. Ama İzmir'in özellikle sadece kendisi için değil, sadece Ege için değil, Türkiye için önemli bir spor markası olduğunu hepimiz biliyoruz. İzmir'den yetişen gençlerin tabii ki sadece futbolda değil, futbolda çok önemli bir marka. Bununla birlikte atletizmden jimnastiğe, jimnastikten yüzmeye, judoya, tekvandoya kadar her alanda spor kimliğinin inşasında çok ama çok büyük katkıları var. Ve tabii ki ülkemizin bu anlamdaki sportif gelişiminde İzmir'in sporcularının çok önemli etkileri var. İzmir'in spor kulüpleri, İzmir'in yetiştirdiği sporcular, şampiyonlar sadece İzmir'in değil, Türk sporumuzun da marka değerini büyüten sporcular, büyüten kulüpler.
Vali falan gidecek mi? Belki öğlen
İşte bugün hep birlikte Türkiye'nin spor geleceğine yön verme noktasında, İzmir'imizin spor yarınlarını güçlendirme noktasında bir araya geldik.
Ve tabii ki Türkiye'nin spor kültürünü güçlendirmek, spor kültürünü derin bir şekilde, daha güçlü bir şekilde yarınlara taşımak amacıyla hep birlikte sorumluluklar üstlendik. O yüzden bugünkü bu birliktelik sadece bir etkinlik değildir. Aynı zamanda spor dünyasında nasıl bir geleceği hedeflediğimiz, nasıl bir vizyonu paylaştığımızın da göstergesidir. Değerli dostlar, sevgili gençler, sporcular, hepimiz biliyoruz. Spor denildiğinde aklımıza ilk olarak fiziksel bir aktivite geliyor. Bir yarışma geliyor, müsabaka geliyor. Tabii ki sadece bu tanımlamayla sporu değerlendirdiğimizde ne yaparız? Eksik bir tanımlama yapmış oluruz. Spor nedir? Aynı zamanda bir eğitimdir. Geliştiren, iyileştiren, gençlerimize, spor yapanlara ahlaki değerleri öğreten, centilmenliği ve dayanışmayı, birlikteliği öğreten bir eğitim sürecidir spor.
Efe abi, Efe abi. Bugün seçim var işte.
Spor bir yaşam biçimidir. Fiziksel olarak, ruhsal olarak ve sosyal olarak bizleri daha güçlü kılan bir hayat tarzıdır spor. Spor bir bilimdir. Yeni araştırmalarla, yeni bulgularla, yeni verilerle ne yapar? Sürekli geliştirilir, iyileştirilir. Spor bir ekonomidir. İzleyicisiyle, sporcusuyla, sponsorlarıyla, doğrudan ya da dolaylı gelirleriyle, teknolojisiyle, medyasıyla, finansmanıyla, altyapısıyla sürekli büyür, gelişir ve ülkeler için önemli rekabet unsurlarından biri olur. Evet, spor aynı zamanda bir diplomasidir. Uluslararası ilişkilerde bir yumuşak güçtür. Diyaloğu, empatiyi ortaya koyma açısından, krizleri zaman zaman aşma açısından önemli bir güçtür, unsurdur. Dolayısıyla spor kültürüne sahip bir ülkenin bu saydığım tüm alanlarda ne yapması gerekir? Güçlü ama çok güçlü olması gerekir. Tabii ki günümüzde tüm bu parametrelerin birbirine eklemlendiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Tabii ki spor sadece birkaç unsurla başarıyı getirmez. Sadece finansal güçle ne yapamazsınız? Madalya kazanamazsınız. Sadece büyük sponsorlarla ne yapamazsınız? Şampiyonluklar kazanamazsınız. Evvela hayat tarzınızı, yaşam biçiminizi, kültürünüzü spor odaklı bir şekilde ne yapmanız gerekiyor?
düzenlemeniz gerekiyor. İşte formülümüzün sabit unsurunun yaşam biçimi olarak, hayat anlayışı olarak, kültür olarak spor olması gerektiğinin özellikle altını çizmek istiyorum. Nüfusunuzun tamamını, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle, engellisiyle tüm bireyleri spora erişim noktasında en yüksek derecede o erişilirliği sağlamanız gerekiyor. Ve tabii ki yetenekli insanları, gençleri bilimsel metotlarla keşfetmeniz gerekiyor. Tabii paydaşlar arasında özellikle üniversitelerin bu anlamda çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum.